Merhaba, ben Mustafa. A iki seviye yabancılar için Daily Turkish Video Podcast'e hoş geldiniz. Hadi başlayalım. İstanbul'da yaşamak. İstanbul, Türkiye'nin en büyük ve en kalabalık şehridir. Avrupa ve Asya kıtaları arasında bir köprü gibidir. Bu yüzden İstanbul hem Avrupa hem de Asya kültürlerini içinde taşır. Şehir çok eski ama aynı zamanda çok modern bir yerdir. İstanbul'da yaşamak bazen kolay değildir. Çünkü trafik çok yoğundur. İşe gitmek için insanlar sabah çok erken kalkar. Otobüs, metro, tramvay ve vapur gibi birçok ulaşım aracı kullanır. Şehirde çok farklı insanlar yaşar. Herkesin yaşam tarzı farklıdır. Bu da İstanbul'u çok renkli ve ilginç bir şehir yapar. İstanbul'da birçok üniversite, kütüphane, müze ve tiyatro vardır. Gençler boş zamanlarında sinemaya gider, parklarda yürüyüş yapar. Boğaz çok güzeldir. Özellikle yaz akşamlarında insanlar Boğaz'da oturur, çay içer ve manzaranın tadını çıkarır. İstanbul'da yaşamak biraz pahalı olabilir. Ama şehirde yaşam çok canlıdır. Her zaman yapılacak bir şey vardır. Bu yüzden insanlar İstanbul'u çok sever. Evet, bu podcast'te İstanbul hakkında, İstanbul'da yaşamak nasıl bunu konuştuk. Türkçe ve İngilizce kelimeler bunlar ve ayrıca çalışma soruları, çalışma egzersizleri de bunlar. Lütfen kontrol edebilirsiniz eğer isterseniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.